Cimcime Fıstık sokakta kendine arkadaş bulmuş. Ben müzik dinlerken o uyumayı çok sever. Bazen bana masaj yapar. Paşa adında bir arkadaşı vardı ama sahiplendirildi. Cimcime Fıstık bavullara girmeyi çok sever. Çardakta keyif yapmayı da. Tabii ki boş kutulara girmeyi de. Top oynamaya da bayılır. O patilerini yerim senin. Geçen sene 9 yaşında kaybettiğimiz Pamuk Prenses ile uyuyorlar. Cimcime Fıstık yolculuk ederken camdan dışarı seyretmeye bayılır. Ne zaman işten dönsem beni karşılar.
Sonra ıslak mama ikramı için mutfağa yönelir. Camdan dışarı seyretmeye bayılan tek kedi Cimcime Fıstık değil. Ödül de pencereden dışarı seyretmeye bayılır. Doğum günün kutlu olsun. Kimin doğum günü kutladım hatırlamıyorum. Neyse, biz pencereden bakan Cimcime Fıstık ve Ödül'e dönelim. Ödül balkonda güneşin tadını çıkarıyor. Şimdi müziğin sesini kapatacağım. Çünkü Ödül kargalara sesleniyor. Ben de müziğin bunun önüne geçmesini istemedim. Kediler bu sesi çıkararak kuşların taklidini yaptığını sanırlarmış. Çok şapşal ve tatlı olmuyorlar mı böyle? Ödül ve Cimcime Fıstık'ın güreşirken aksiyon filmi yıldızlarından geri kalır halleri yok. Ödül, kısırlaştırma ameliyatı için veterinerde sıra bekliyor. Kan alınırken hiç sıkıntı yaratmadı. Daha yavruyken kaybettiğimiz kedimiz Badem. Kedilerimi beğendiniz mi? Eğer beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Gelecek videoları için kanalıma abone olmazsanız tatlı bulunmadıklarını düşünüp üzülürler.